Merhaba arkadaşlar. Samsunlu Çoban kanalıma hoş geldiniz. Ben Kemal Çelebi. Ben iyiyim, Allah'a şükürler olsun. Umarım siz değerli izleyicilerimiz de iyisinizdir. Bugün biraz rüzgarlı, biraz parçalı bulutlu bir havadan hepinize selamlar olsun arkadaşlar. Bugün burayı görüyorum. Burası tam bizim bozların ortasında kalıyordu. Abiden rica ettik. Burayı satın aldık. Şimdi gidiyoruz bugün. Köpeklerimiz buralarda geziliyorlar, şu an dolaşıyorlar, keşif yapıyorlar. Özellikle dişi köpeğimiz falan. Şu an buralar kurdun uğrak yerleri. Dün akşam üzeri gördük sandık ama pek de anlayamadık. Çok kısa bir yerden geçti. Uzak mesafedeydi. Kurt olduğunu pek bilemedik. Ama kurda benziyordu yani. Ya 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 ya. Ha ha ha. Ha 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 ha. Ayağıma. Ha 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 ha. Ay yavrum. Aslanlara bak, aslanlara. Aha, aha. Bugün yavru geldi bugün. Saniyenin yavrusu. Bugün ilk kez davara geliyor. Sabah biraz kaldı geride ama yine geldi yani. Ay yavrum. Ha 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 ha. Emre! Bu yanına aşağı al aşağı. Ha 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 ha. Gel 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 gel. Köpeklerimiz dağda yatıyor gece. Gece hiç sesleri durmuyor bunların. Çok geveze biraz bunlar. Çok konuşkanlar. Özellikle Şila kızın. Bu da benim amcaoğlumun köpeği. Avpalesi daha bir yaşına girmedi. Doğuştan sakatlığı var arka bacağında. Baba baba. Nereye kız görmedi? Ha? Baba baba baba. Bak bak. Bak bu Şila yavrulara karşı biraz böyle. Gel gel. Gel. Aşağı aşağı.
Bugün yardımcı çobanımız Sayın Emre burada, benim kendisi yeğenim olur. Kendisi İstanbul'da duramıyor. Köye davar gütmeye geliyor. Yes! Yes! Memlekete tekrardan bahar geliyor arkadaşlar bir yandan yavaş yavaş. Dere kenarları bozarmaya durdu, yaprak az çok kendini belli etmeye durdu oralarda. Yes! Bak yavrum. Bak, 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 bak. Bak, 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 bak. Bak lan bak, bak, bak. Bir, bir aşağı. Bir. Bir aşağı. Ah yavrum Karateke. Mücadeleye gidiyor Karateke. İki katım daha. Koca adam. Daha Karateke'nin oğlaklarını göreceksiniz arkadaşlar. Yes! Yavrunun tekini götüremedik. Bugün bir tanesi geldi davara. Allah izin verirse onu da yarın getireceğiz. Bu gece kalır şeyde. Karavanın olduğu yerde. Yes! Geri aşağıya. Dön aşağı dön. Ya. Gel ya. Kaderinden. Bu koyunumuz kaç gündür doldu, kuzlamadı. Kuzlaması yakın.